Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, masallar diyarında bir peri dünyaya gelmiş. Bu peri kızı dünyaya iyilik ve güzellik getirmek için, bir de küçük çocukların dileklerini yerine getirmek için dünyaya gelmiş. Annesi Periliçe onu öylesine seviyormuş ki bir an olsun gözlerinin önünden ayırmıyormuş. Günler günleri, aylar ayları kovalamış. Peri kızı büyümüş, artık perili köşkten uçma vakti gelmiş. Dünyaya iyilik götürmesi, küçük çocukların dileklerini yerine getirmesi gerekiyormuş. Periliçe peri kızını gözyaşlarıyla uğurlamış evden. Peri kızı çok uzak yerlere uçmuş. Gittiği yerlerde çocuklara yüzlerce hediyeler, yüzlerce oyuncaklar, binlerce çikolata dağıtmış. Küçük kız çocuklarına oyuncak bebekler vermiş. Hepsi neşeyle karşılamış peri kızını. Teşekkür etmişler. Erkek çocuklarına oyuncak arabalar vermiş. Hepsi peri kızına teşekkür etmişler ve oyunlarına dönmüşler. Peri kızı oyuncaklar dağıtırken küçük bir kıza da oyuncaklardan vermiş. Ama küçük kız hiç mutlu olmamış. Çikolatalardan vermiş, yine yüzünü güldürememiş. Peri kızı küçük kıza görünmüş. Merhaba küçük kız, senin ismin ne demiş. Küçük kız, benim ismim Güneş demiş. Gerçekten de güneşe benziyormuş. Sapsarı saçları, ışıl ışıl gözleriyle tıpkı güneşi andırıyormuş. Seninle tanıştığıma çok mutlu oldum. Güneş demiş. Güneşin yine yüzü gülüyormuş. Peri kızı güneşe sormuş. Ben küçük çocukları mutlu etmekle görevlendirdim. Söyle bana, güneş seni nasıl mutlu edebilirim? Güneş peri kızına demiş ki, benim bir atım var, ismi Kartopu. Günlerdir hasta yemiyor, içmiyor, benim tek arkadaşım. O ben, o ben onsuz nasıl gülerim, nasıl mutlu olurum? Peri kızı güneşle beraber Kartopu'nun yanına gitmiş. Kartopu gerçekten çok hastaymış. Sormuş peri kızı Kartopu'na, neyin var Kartopu? Neden kendini kötü hissediyorsun? Yoksa mutlu değil misin demiş. Kartopu cevap vermiş. Aksine çok mutluyum. Güneşle çok iyi arkadaş olduk ama ben çiftliğimden özgür olmak için kaçtım. Burada da hiçbir işe yaramıyorum. Güneş gideceğimi bilse çok üzülür demiş. Peri kızı güneşle konuşmuş. Güneş demiş, artık Kartopu'nun burada görevi bitmiş, gitmesi gerekiyor. Bunu nasıl nasıl söyleyeceğini bilemediği için hastalanmış. Güneş çok üzülmüş. Kartopu'nun kendisini düşündüğü için hasta olduğunu öğrenince Çok üzülmüş. Güneş Kartopu'nun yanına gitmiş. Biz de seninle geleceğiz, seninle beraber özgürce dünyayı dolaşıp gittiğimiz her yere iyilik götüreceğiz demiş. Peri kızından rica etmişler. Peri kızı yaşlı amcayı Güneş ve Kartopu'nun dünyada iyilik ve güzellik götürecekleri yerlere beraberinde götürmüş. Artık dört kişi olmuşlar. Dünyaya iyilik ve güzellik hakim olmuş.